İnsülini dengeli olmayan bir kişinin metabolik ve hormon sistemlerinin dengeli olması beklenemez. Bunu hiç durmadan söylüyorum. Ama peki insülini dengelemek demek ne demek? Nasıl bir dengeli insülinimiz olabilir? Bugün bunu konuşacağız.
Merhaba Sema Hanım.
Merhaba herkese.
Hemen başlıyorum ilk sorumla. İnsülin nedir?
İnsülin bizim pankreasımızdan salgıladığımız hem bir hormon hem de bir enzimdir. Ee, çok değerli vücudumuz için. Bir yemek yemeye başladığımızda aldığımız gıdanın içerisinde karbonhidrat varsa karbonhidratı algıladığımız an e, ağzımızdaki tükürükle birlikte algılıyoruz. Bunu algıladığımız an beyin pankreasa emir veriyor. Diyor ki karbonhidrat geliyor, insülin salgıla. Bu karbonhidratı parçalayıp bölen, hücrelere dağıtan hem hormon hem enzim. Karbonhidrat deyince bir şey söylemek istiyorum. Karbonhidrat demek hamur işi demek değildir. Çünkü böyle söyleyince herkes hamur işi zannediyor. Her e, türlü besinin içinde, çok besinde karbonhidrat var. Buna ıspanak da dahil, limon da dahil, meyveler, sebzeler, e, bir sürü şeyin içinde karbonhidrat var.
Peki Sema Hanım, insülin dediğimiz şey bize ne yapar?
Aslında o bizim bir dostumuz tabii ki. E, yediğimiz gıdaların içerisindeki karbonhidratı bölüp parçalıyor, glikozu ayırıyor ve hücrelerimizin ihtiyacı olan enerjiyi e, hücrelerimizin gitmesini sağlıyor. Yani böyle hücrelerimizi yuvarlak düşünün. İnsülin kapısı var burada. İnsülin geliyor böyle kapıya tık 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 vuruyor. Diyor ki hücrecik hücrecik aç kapıyı, ben sana glikoz getirdim. Buradan açılıyor ve glikozu içeri gönderiyor. Yani enerji sağlıyor bizim için. Bir nevi taşıyıcı, gıdalarımızı alıp buraya hücrenin içine taşıyan e, hormon. Bizim için çok gerekli, hayati. Ama insülinle şöyle bir ilişkimiz oluyor. Çok fazla karbonhidrat aldığımızda, ki hele ki bu işlenmiş karbonhidratsa, yani diyelim ki sabahleyin kahvaltıda uyandınız, bir parça e, börek yediniz, bir tane poğaça yediniz diyelim ki. Sabahleyin zaten durgun olan insülini şöyle bir hoplatıyoruz. Çünkü orası çok çok yüksek karbonhidrat. Bir anda pankreas fazlaca insülin salgılıyor. İhtiyacı olan kadarını alıyor. Hani demin dedim ya, tık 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 kapıyı çalıyor ve içeri gönderecek glikozu. Belki her bir hücrenin diyelim ki bir birime ihtiyacı var. Açıyor, o bir birimi içeri gönderiyor. Fakat ben o kadar çok yüksek karbonhidrat almışım ki daha açıkta yirmi birim karbonhidrat var diyelim ki.
E, insülin, e, beyin diyor ki burada daha fazla var. E, bunu benim bir şekilde kullanmam lazım. Pankreasa daha çok emir veriyor. Diyor ki bak diyor burada çok karbonhidrat var. Sen diyor daha fazla insülin salgıla ki bunu hücrelere gönderelim. Pankreas salgılıyor ama hücre dolu, kapanmış, ihtiyacı kadarını almış. Açıkta fazla insülin kalıyor. İşte bunun adı da insülin direnci veya yüksek insülin oluyor. Yani hücre insüline karşı duyarsız hale geliyor. Böyle gidiyor kapıyı çalıyor, tak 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 diyor, ben geldim diyor. Ama hücre diyor ki ben sana bu sabah kapılarımı açtım. Ben diyor bugünlük ihtiyacımı aldım. Sana diyor ihtiyacım yok. Her kapıyı çaldığında tamam diyor artık sen fazlasısın. İşte o da kanda açıkta kalıyor ve bu bizim için tüm sistem sirkülasyonu için bir sorun oluyor. İnsülin çok faydalı bir şeyken yanlış beslenmeyle bizim için zararlı bir noktaya gelebiliyor.
Yani anladığım kadarıyla insülin güzel bir şey ama dengeli olması gerekiyor.
Kesinlikle.
O zaman Sema Hanım, hemen soruma geçiyorum.
Tamam.
İnsülini dengelemek demek ne demek?
İnsülini dengelemek demek şu, insülini kendi haline bıraksak o dengeli <laughs> aslında. Ee, ne kadar vücuda karbonhidrat girerse, eğer iyi miktarda ve doğru miktarda girerse, e, beyin onu zaten dengeli bir şekilde üretme emrini veriyor pankreasa. Sorun şurada oluyor, az önce bahsettiğim gibi çok fazla işlenmiş karbonhidratı alırsak vücudumuza işte orada işler karışıyor. Dengeli bir insülin demek ihtiyacımız kadarını vücudun salgılaması demek. Ama biz ihtiyacımızdan fazla karbonhidrat aldığımız için ihtiyacımızdan fazla da insülin üretiyoruz. İşte bu sorun oluyor.
Tamamdır. Peki bu dengeleme işlemini nasıl yapabiliriz?
Şöyle yapabiliriz. İki tane bunun bacağı var. Biri beslenme, biri hareket. Ee, böyle dengede tutuyor, e, insülini. Her zaman anlattığımız beslenme, sebzeler, işte baklagiller, e, hayvansal gıda, yumurta, iyi kuru yem-, e, iyi, e, iş, e, kavrulmamış kuru yemişler ve makul miktarda meyve. Yani bizim Türk usulü gece otur, e, saat onda bir kilo al soydum bıçakla uzat, al soydum bıçakla uzat, bir kilo meyve yemek demek değil. Her gün insanın, her yetişkinin günde bir iki tane meyveyi anca, e, sindirip, e, absorbe edebiliyor. Bir iki porsiyon meyve. Bunların haricinde dışına çıktığımızda işte artık vücut çok fazla insülin salgılaması gerekiyor. Yani yine bu modern hayat beslenmesi denen sabah sandviç, öğlen, e, işte pide, e, akşam eve gel, e, pilavlı te-, tencere yemekleri veya makarnalı. İşte burada pankreas çok yoruluyor, çok fazla insülin, e, üretiyor.
Bunu dengelemek demek bes-, bahsettiğim besin öğeleriyle beslenmek demek. Bunun haricinde dışına çıktığımızda insülin dengesini kaybediyor. Hele ki işin içine bir de yüksek şekerli tatlılar girdiğinde, şerbetli tatlılar, hamurlu tatlılar hele girerse orada çok yükseliyor, e, kan şekeri ve insülin ve ondan sonra çok ani düşüşler gösteriyor kan şekeri. İşte bu bizim tüm metabolik sistemimiz, ayrıca tüm hormon sistemimiz için çok büyük bir sorun.
Peki Sema Hanım, ben insülinimin dengesiz olduğunu nasıl anlarım?
İnsülinimizin dengesiz olduğunu şöyle anlarız. Yemek yedikten hemen sonra canınız tatlı istiyorsa birinci işaret budur. İkinci işaret, yorgun kalkıyorsanız, yataktan enerjik kalkmıyorsanız, iki kahve içmeden kendinize gelemiyorsanız insülin dengesiz demektir. En büyük göstergesi bel çevresinde yağlanma varsa insülin yüksek demektir. Ben böyle bazen sokakta yürürken bile hani artık rakamları bile söyleyebiliyorum. Böyle yapıyorum. Şunun insülini on, bunun insülini on beş, şey laboratuvar gibi oldum çünkü o kadar çok bunlarla yaşıyorum ki. Şu bö-, şu bölgenin yağlı olması en büyük göstergelerden biri. Ee, e, bir başka şey de çok fazla yeme isteği oluyor. Yani, e, çok fazla karbonhidrat yeme isteği oluyor. Hani işte o hamur işleri, makarnalar, pilavlar. Çünkü insülin yükseldikçe, e, bir böyle bir kısır döngünün içine giriyoruz. O, e, daha fazla, e, karbonhidrat, daha fazla tatlı isteği doğuruyor. Daha fazla tatlı karbonhidrat yedikçe daha fazla insülin salgılıyoruz. Böyle hiç içinden çıkamadığımız, çıkması çok kolay aslında, bir döngüye giriyoruz. Bunlar anlamak için en büyük göstergeler. İlk bel çevresi yağlanması.
Sema Hanım, çok teşekkürler. Bu anlattığınız çoğu şeyle alakalı ben kendime ders çıkarttım. <laughs> Zannediyorum ki pek çok izleyen de aynı şekilde belli noktaları almıştır.
Amacımız zaten oydu. Umarım, e, bir farkındalık olur. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.